Amına koyduğumun çocukları. Anasını arvadını siktiğim Medaş. Kahpe çocuğu Medaş. Senin yedi sülaleni sikim. Senin yedi sülaleni sikim. Amına kodum Medaş. Oğlum bu ne? Oğlum bu ne? Bu ne? Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne amına kodumun çocuğu? Bu ne? Bu ne? Ulan arvadını siktiğimin kahpe çocuğu. Ben bu kadar elektrik kullanmadım ki. İş yerimde saat onda, on birde geliyorum. Akşam beşte gidiyorum. Sizin yedi sülalenizi sikim. Hani siz vatanseverdiniz? Ulan amına koyduğumun çocuğu. Güneydoğu'daki kaçak elektriklerin parasını benden mi alacaksın? Ulan amına çaktığımın medaşı. İşçilerinin maaşını benden mi alacaksın? Ulan amına koyduğumun vatan hainleri. Siz habire vatandaşa yükleniyorsunuz. Bu ne lan? Hiç kullanmadığım halde altı yüz elli T L elektrik gelmiş. Ödemiyorum amını sikim. Ödeyenin de arvadını sikim. Gelip beni hapse götürmeyen de arvadını sikim. Saati kırıp da parça parça edip direkt bağlamayan da arvadını sikim.